Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Sıddık Sörme, Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Rüyada ağlayan gelin görmek. Rüyada ağlayan gelin görmek genellikle duygusal zorluklar, hayal kırıklıkları ve ilişkilerde yaşanan çatışmalarla ilgilendirilir. Ağlayan gelin bir evliliğin veya ilişkinin getirdiği zorlukları ve bu zorluklar karşısında yaşanan duygusal karşılaşmayı, karmaşayı simgeler. Bu rüya, rüya sahibinin hayatında bir ilişkide veya evlilikte karşılaştığı sorunları ve bu sorunlarla başa çıkma gerektiğine ifade ederken ağlayan gelin görmek aynı zamanda rüya sahibinin içsel olarak yaşadığı hayal kırıklıklarını ve bu hayal kırıklıklarının üstesinden gelme arzusunu da simgeleyebilir. Yani rüyada ağlayan gelin görmek güzel bir şeydir ama gördüğünüz gelin, mesela bir düğüne gidiyorsunuz, gelin ağlıyorsa ve halay çekiyorsa ağladığı halde bunun anlamı değişiktir. Çünkü o halay dediğiniz yani bir düğün diye gördüğünüz şey aslında taziyedir. O gelin de halay başı kimse onun öleceği anlamına gelir. <clears throat> İşte gelin de halay başıysa demek ki o ağlıyorsa ölecek ya da bir mani çıkacak, o kavga dövüş bir şey çıkacak. Düğün hazırlığında olan bir gelin bunun rüyasında görüyorsa, gelinlikle halay başı çekip ağladığını görüyorsa ya bir şekilde o düğün iptal olacak ya da gelin ölecek, Ya Rabbi beni öldür, o adamla evlendirme diye dua etmişse o duası kabul olacak gibi bir şeyler olacak. Yani adamla evlenmeyecek anlamına. Yani gerçek hayatta düğün şeyle uğraşıyorsa o düğünü olmayacak anlamına gelir. Bir başka rüyada görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.